Evet, kıymetli basın mensupları, sizlerin de bizzat şahitlik ettiğiniz üzere yirmi üç saati aşkın bir operasyon neticesinde yüz yetmiş dört kazazedeyi burunları dahi kanamadan başarılı bir yer ve hava operasyonuyla tahliye ettik. Bu dünyada dahi bu kadar süratte ve bu kadar başarıyla böyle bir operasyonu yapabilecek bir organizasyon bulunmuyor. Hava Kuvvetleri, Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığımıza bağlı hava unsurlarımız da bu çapta ve böyle bir coğrafyada ve böyle bir büyüklükte bir operasyonu ilk defa yapmışlardı. Ve ilk defa yapıyor olmalarına rağmen müthiş bir organizasyon, müthiş bir ahenk ve büyük bir başarıyla hayatlarını tehlikeye atarak hem pilotlarımız hem de ekipleri büyük bir başarı elde ettiler. Bunu bu işin teknik adamları söylüyor. Bunun yanında yer ekiplerimiz, başta AFAD olmak üzere, gerçekten hepiniz şahit oldunuz. Çok büyük bir özveriyle hayatlarını tehlikeye atarak ama son derece sofistike bir çalışmayla ve yirmi üç saat boyunca tek bir dakika dahi durmaksızın bu operasyonu gerçekleştirdiler. Ben öncelikle bu operasyonu, bu kurtarma operasyonunu bu kadar başarılı ve özenli bir şekilde yapan tüm kardeşlerimize, pilotlarımızdan, askerlerimizden, sivil toplum kuruluşlarında gönüllü çalışan kardeşlerimize kadar herkese teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Sayın AFAD Başkanımız, kıymetli valimizin şahsında tüm AFAD personeline, Büyükşehir Belediye Başkanımızın şahsında tüm ekibine, özellikle de çok sofistike e, hizmet eden e, itfaiye teşkilatına teşekkür etmek isterim. Sabahlara kadar bizimle koordinasyon merkezinde mesai yapan, gözünü kırpmayan kıymetli milletvekillerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizler de en az bizler kadar yoruldunuz. Kıymetli basın mensupları, sizlere de teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü de bizi bir an bile, Antalya halkını bir an bile yalnız bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya yapmak istiyorum. Çünkü onların nihayetsiz desteği olmasaydı biraz önce gördüğünüz, daha doğrusu son yirmi dört saatte gördüğünüz o e, filmlerin senaryolarında herhalde görebileceğiniz kadar büyük çaplı bir operasyon gerçekleşemezdi. Bu sayede e, kazanın ilk ol, e, ilk olduğu andaki e, vefat dışında Hiçbir kazazedemize ekstra bir zarar gelmedi ve iki binin üzerinde e, personel hizmet verdi bu operasyonda. Onların da hiçbirine zarar gelmedi.
Efendim, soruşturma ile ilgili Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıklama yaptı. Ee, on üç kişinin bu firmayla teleferik hattının bakım ve onarımından sorumlu firmanın sorumlu ve çalışanlarının da aralarında yer aldığı on üç şüpheli hakkında gözaltı kararı verildiği bilgisi var. Açıklama yapıldı. Genişler mi? Nedir elinizdeki bilgi? Böyle bir bilgi.
Evet, evet. Hem adli soruşturma hem de idari soruşturmanın açıldığını biz size söylemiştik zaten. İki mülkiye müfettiş İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirildi. Çalışmaya başladılar. Adalet Bakanlığımızda e, e, Cumhuriyet Başsavcılığımız koordinesinde beş bilirkişiyle beraber çalışmaya başladılar. Emniyet Müdürlüğümüzde bahsetmiş olduğunuz e, çalışmayı savcılarımızın emirleri doğrultusunda yürütüyorlar. E, bu hususta çalışmalar devam edecektir. Tabii ki adli süreç ve idari süreç ve bunun teknik süreci devam edecektir. Bu hususta kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Ben atayım. Olur olur. Aynen, evet. Nasılsınız? Vallahi elinize sağlık ya. Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde yirmi üç saat süren kurtarma operasyonu kabinde mahsur kalan son vatandaşın da kurtarılmasıyla sona erdi. yirmi üç saattir an be an gözünü kırpmadan çalışan kurtarma personelleri vatandaşların tamamını sağ salim kurtarmanın gururunu yaşıyor. Hemen karşımda Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekipleri görüyorsunuz. Birbirlerine sarılarak e, kutlama yapıyorlar. Sağımda AFAD, hemen onun yanında da Antalya Jandarma Arama Kurtarma Komutanlığı ekipleri vatandaşları mahsur kaldıkları bölgeden kurtarmanın haklı gururunu yaşıyor.